Osmanlı İmparatorluğu'nun 3. padişahı olan Murad, 1326 yılında Bursa'da doğdu. Babası Orhan Gazi, annesi Nilüfer Hatun'du. Çocukluğu ve gençliği Bursa'da geçti. Babasıyla birlikte seferlere katıldı ve Osmanlı topraklarını genişletti. Sultan Murad, 1362 yılında babasının ölümü üzerine tahta geçti. Balkanlara yöneldi ve Edirne'yi fethetti. Edirne, Osmanlı'nın ikinci başkenti oldu. Sultan Murad, Balkanlarda pek çok savaş kazandı ve Osmanlı'yı bir imparatorluk haline getirdi. 1. Murad, Balkanlarda Osmanlı hakimiyetini sağlamak için Sırplarla ve Bulgarlarla savaştı. 1364 yılında Sırpsındığı Savaşı'nda Haçlı ordusunu bozguna uğrattı. 1371 yılında Çirmen Savaşı'nda Sırp kralını esir aldı. Sırbistan, Osmanlı'ya bağlı bir devlet haline geldi. 1. Murad, en büyük savaşını 1389 yılında Kosova Ovası'nda yaptı. Sırp, Bosnalı, Arnavut ve Macar birliklerinden oluşan büyük bir Haçlı ordusuyla karşılaştı. Osmanlı ordusu büyük bir zafer kazandı. Ancak 1. Murad, savaş alanını gezerken bir Sırp askeri tarafından hançerlenerek öldürüldü. Oğlu Bayezid, babasının intikamını aldı ve yeni padişah oldu. 1. Murad, Osmanlı tarihinde önemli bir yere sahip olan bir padişahtı. 40'tan fazla savaşta yer aldı ve hiç yenilmedi. Osmanlı topraklarını 10 katına çıkardı. Sultan, Hüdavendigar ve Gazi gibi unvanlar aldı. Bursa ve Edirne'de camiler, medreseler ve imaretler yaptırdı. Osmanlı'nın savaşçı padişahı olarak anıldı. Bu tarz içeriklerin devamı için kanalımızı takip etmeyi ve abone olmayı unutmayın.